Günaydın. Ee, evet, bugün e, annem geldi ve biz birlikte biraz gezeceğiz. O yüzden bir vlog çekmek istedim. Az önce uyandım ve cilt bakımı tamamladım. Daha doğrusu makyajı hazırladım. Ve şimdi hmm, giyinip daha sonrasında makyajımı yapacağım. O zaman vloga başlayalım.
Ee, şimdi üstümü giydim. Şöyle ne giydiğimi göstermek istiyorum size. Beyaz bir tişört ama kolları daha uzun gördüğünüz gibi. Ve açık kot bir mom jean ve bu güzel kemer. Bu arada hepsi Trendyol'dan. Linklerini eklerim. Bakmak isterseniz. Hmm. E bunları ayırıp arasına mı takacaksın ipek kirpiği? Bunları rausschneiden edeceğim ha. Du kannst ruhig locker reden. Bak gördün mü, yüzümde hiç makyaj kalmıyor, fondötenim kalmıyor. Çok ince uyguladığım için. Ama öyle yapmasam da kusuyor. Neden? Anti yapıyor demek ki sana.
E, annesini çek. Böyle officer.
Hayaller French press, gerçekler poşet çayı. Üzdü. Midye çay içseydik tadı daha güzel olurdu eminim.
Kalsın şimdi canım.
Bugün eyelinerım çok güzel olmamış mı?
Hı hı.
Schmeckt überhaupt nicht.
Echt? Schmeckt nicht?
Nach Wasser. Sen evdeki daha güzel yani.
Ben onu Carrefour'dan aldım.
Tavsiye etsene bunları.
Of çay. Bende ne vardı? Of çayın siyah çayı vardı. O da hiç güzel değil. Attım. Carrefour'un çayları güzel. Kendi markası da. Pislik yapmak istemiyorum da çok kötü kokuyor. Kaç tane koydun? Bana da iki tane. Benim başım gelmiyor.
Das schmeckt nach Wasser.
Ey, so schlimm?
Valla. Ja.
Oh nein. <laughs> Çok gülmem gibi. Ben bugün ne dedim evde? İnşallah başımıza tuhaf bir şey gelir, komik dedim.
Ne istiyorsun?
Al.
Onu anlat. Başım dönüyor yalnız.
Keşke soda içseydik sadece.
Ya.
Sen, sen çay diye tutturdun.
İçseydin. Ben sıcak çay istedi canım.
O gün Taksim'de içtiğimiz çayı bekliyordum.
He.
Taksim'e gitseydik o zaman. Az önce bunu aldım hem de on beş T L. <laughs> Çok güzel değil mi? Ama içi gerçekten çok sıcak tutuyor yani.
Tamam.
Tamam.
İyi. Isındıysan iyi. Ama çay çok güzel. Sen çaya gel. Bu çok Beşiktaş sahilde. Ve bize sundukları çay.
Aa, çok çok yapay bir tadı var. Carrefour'un çok güzel. Elmalı çay seviyorsanız Carrefour'un elmalı çayını deneyin.
Bence de.
Aa, hiç güzel değil. <laughs> Çekmeye çalışıyorum.
Çay.
<laughs> Çekebilir miyim seni? <laughs> Sadece arkadaşız, kendisi kameralardan gizleniyor da. <laughs> Ne için sustun? Konuşmuyorsun. Ama yüzüğünü göster yani, gel. Gel yüzüğünü. Çok güzel bir yüzük değil mi? Bugün almış. Güzel yüzüğü.
Ama çay çok kötü. <laughs> Ağzımda bıraktım. Tat çok iğrenç anne. Neyse biz bu çayları bitirelim artık evde. Evde Zuzu'yla <laughs> çay içeriz.
Bari şeker patlamış.
Üçüncü şeker. Anne zaten çok iğrenç bir tatlılığı var. Neden yine şeker koyuyorsun?
Suyun biraz şerbete benzesin.
<laughs> Ramazan şerbeti. <laughs> Malzemeler. <laughs> Bir adet of çay. Kaç tane şeker koydun? <laughs> Bu kaçıncı? Ben bunu çıkarıyorum. Çok kötü. Tadını vermesin artık. Keşke su, sıcak su içseydim. Hayır şey olur ya hani yan masadakiler çok güzel bir şey içersen de aynısını istemeye çalışırsın ama o gelmez. <laughs> İşte öyle oldu. <laughs> Ben onu istiyordum. Onlar kalktılar işte, o yüzden söyleyebiliyorum.
En azından şerbete benzedi.
Anne hayır, vallahi çok kötü tadı. Çocukken içtiğim iğrenç bir şurup vardı, onun gibi tadı. Böbrek şurubu gibi. Neyse biz biraz biraz <laughs> konuşamadım. Biz biraz fotoğraf çekelim, sonra evde görüşürüz. Evet, dün nerede kalmıştık? Ee, annemle dün son günümüzdü. Bilmeyenler için söyleyeyim. Instagram'dan takip edenler biliyorlar zaten. Annem gelmişti bana ziyarete ve bir hafta birlikte geçirdik. Zaten bu yüzden video gelmedi. Ee, sonra böyle kısa bir özet geçmem gerekirse, sonra şu an çekim yaptığım kamerayı aldık. Ee, iki gün önce. İki gün önce oldu. Ve bugün e, az önce annem gitti, döndü. Ve gitmeden e, annem benim güzellik uzmanı ve e, kalıcı makyaj da yapıyor. Benim şurada çok ufak bir e, benim benimsi bir şey yapmıştık biz. Bundan iki yıl önce. E, güneşten, sıcaktan ve o ter, terden o çabuk silinmişti. Geçen sene tekrar yapmıştım ve yine silinmeye yakındı. Ee, o yüzden az önce uyuşturup tekrar yaptık ama şu anda Şu anda gördüğünüz gibi e, çok belirgin. Bu kadar siyah kalmayacak. Zaten üzerine her halükarda her her haliku <laughs> zaten üzerine fondöten geleceği için ister istemez daha açık olacak. Ve ben beyaz tenli olduğum için yani ve ben açık tenli olduğum için zaten çok zor tuttu bende. Hmm, hatta ilkinde şey yapmıştık. Küllü kahveyle yapmıştık rengini. Açık tenime uygun olsun diye ama hiç tutmadı. Ee, biraz daha koyu yaptık. Ve o gayet güzel tuttu. Hatta dediğim gibi bir buçuk seneye kadar kullandım. Silindi. Tekrar yaptım. Ve annem buradayken hava o kadar kötüydü ki arkadaşlar, anlatamam. Yani donduk. Özellikle dün çok üşüdüm. Fotoğraf çekebilmek için ee, ışık çok kötü şu an. Fotoğraf çekebilmek için dün biraz ince giyinmiştim. Çünkü artık gerçekten çok sıkıldım. Montlardan, kabanlardan siz de sıkılmadınız mı? Yani bir tek ben böyle hissetmiyorumdur. Ve dün çok ince bir ceket giymiştim ama tabii ki çok üşüdüm. Yanıma bir hırka almıştım ve hiçbir şekilde yeterli gelmedi. O yüzden Beşiktaş'ta Sinan Paşa İş Merkezi mi? Oranın ismini bilmiyorum. Öyle bir e, iş merkezi var ve içerisinde birçok butik var. Yani bu Instagram'da satış yapanlar. E, bir tanesine girdim ve, ve dün üzerimde görmüş olduğunuz e, sweatshirt'ü on beş liraya aldım. Ve çok sıcak tuttu. Çok da kalın bir şey değildi. Yani mevsim geçişlerinde de çok rahatlıkla giyebilirim ben onu. Dün onu o şekilde üstüme attım ama çok kötü kokuyordu. Ee, onu yıkamam lazım. Ev işlerim var yapmam gereken. Bu arada vizelerim başladı ve yarın çok önemli bir vizem var. Böyle. Ben de özetle hayat şu anda bu şekilde. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Bu beni çok mutlu eder. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.